Merhabalar, hayırlı akşamlar kıymetli dostlar. Başiskele'deyiz. 120 metrekare çelik ev projemizin kaynak aşamalarındayız. Duvar kurulum aşamalarındayız. Bugün üst katın 3 adet yatak odasının ve de banyo merdiven başının bölme duvar profillerini atmış bulunuyoruz. Yani 40 x 60 2 mm profilleri sağdan çift alçıpan, soldan çift alçıpan vidalanacak şekilde tüm karkaslarını yapmış bulunuyoruz. Ne kaldı? İçeride 40'a 40 profillerin içeriden ikinci karkas olarak dış cephenin içinden kaynatılması süreci kaldı. Onun için de şu an Bilal abi profil boyama işlemleri yapıyor. Akşam mesaisi. <laughs> Şöyle göstereyim de. Evet, profillerin çamurlarını temizliyor. Bize el sallıyor. Kolay gelsin. Eyvallah. Şimdi bugün dediğim gibi bu bölme duvar ve de kapı şu lentolardan da anlaşılacağı gibi 60 santim arayla profillerimizi taradık. Kapı lentolarımızı yerlerine koyduk. 205 yüksekliğinde ve de 89 genişliğinde. Bu normal Amerikan kapı tarzı ya da hazır kapı şekillerine göre bu ölçüler standart. Daha önce yaptığımız evlerde bu ölçüleri bıraktık. Hiçbir sıkıntı olmadı. Bunu biz banyolarda 79 ve de dar alanlardaki odaya girişlerde bir sıkıntı yaşanırsa yine 79 şeklinde bırakıyoruz bu boşlukları. Bugün bir değişiklik olarak ben şu kısma düşünüyordum. Arkadan aydınlatma camını, yani projemizde olmayan ancak bizim burada aydınlatma ihtiyacımız olan pencereyi şu kısımda düşünüyordum. Ancak merdivenler yakın ve de üstten açıldığı zaman da merdivenden inen kişiyi tedirgin etme durumu olur düşüncesiyle buradan hem açıp kapatma anlamında müdahalesi kolay olacağı şekilde, yani basamaklardan, bu bulunduğum basamaklardan bu şekilde bu yüksekliğe, yani cam, diğer camların alt seviyesini getirdik. Buraya uyguladık. Buradan da yaklaşık 70 santimlik, 70 santime işte 60 civarları bir genişlik yaparak buradaki aydınlatma camını da bu görmüş olduğunuz çaprazın yanına ne kadar yaklaştırabilirsek yaklaştırmış olduk. Şuralardan da anlayacaksınız. Bu kenarda da işte bu duvarımız geleceği için pervaz payı bırakarak burayı da buraya kadar yanaştırmış olduk. Merdivenlerimizin son hali de bu şekilde ve de merdiven başı duvarlarımızın çıkma şekli de yukarıya doğru. Şöyle göstereyim. Bu şekilde merdiven başımız oluştu. Tabii ki de asma tavan profilleri henüz uygulanmayacak. Çünkü yukarıda poliüretan işlemi olduğu için asma tavan profilinden sonra bu işlemi gerçekleştireceğiz. Yani yukarıdan aşağı bakınca böyle kutu kutu bir alan ve de bir koridor böyle. Solda 3 adet kapı, karşıda da banyonun, burada güzel bir koridorumuz çıkmış oldu. Gayet düzgün ve de dün de size lazer gönye ile nasıl düzgün işler yaptığımızı göstermiştik. Ortadaki oda çok güzel. 260 santime 460 santim gibi hatırlıyorum. O civarlarda bir oda, orta oda. Burası da 315 santime yine 400 küsür uzunluğu var. Şu arada sadece merdiven boşluğunu çıkmak gerekiyor metrekare olarak. Bu kısma geldiğimiz zaman da yani baksanıza arkadaşlar, gayet ferah kapı geçiş alanları ve de koca koca odalar şeklinde. Buraya girdiğiniz zaman yani buraya kaç tane baza, yatak, ne isterseniz yani dolap, her şey uyarlanabilir. Gayet güzel, büyük kutu kutu odalar olmuş oldu ve de sağlam yani. Şöyle bir de arka taraftan bakalım. Kapının giriş tarafına. Şöyle yerden bakınca daha güzel anlıyoruz. Aplikasyondan yani kurulumdan daha güzel anlıyoruz. Kapılar nereye doğru açılıyor, nasıl açılıyor, nasıl ferah açılıyor. Bakın şurada da odaların girişleri görünüyor. Şu kısmı bir miktar daha kestim bugün. Yani anlayacağınız şurada pervaz payını bırakıp şöyle pervaz payını bu arka taraftan bir miktar daha metapan keserek merdiven başını tamamen rahatlatma durumu oldu. Yani kafa çarpmayacak şekilde artık orayı da kesebildiğimiz kadar kesmiş olduk. Burası da sonradan yapacağımız, burası da sonradan yapacak olduğumuz balkon çıkışı var odanın birinde. Bunu sonradan ilave edeceğiz. Çünkü dış cephedeki çalışmalarımızı ve de iskele hareketlerini, şu yukarıdaki yapılacak olan işçiliklere engel olmasın diye bu balkonu bir tık sonraya bırakıyorum. Tabii ki de kaynaklara erişim var, profillere erişim var. Sıkıntı yok yani o yönden. Nasılsa cepheye tutturacağız.
Evet. Arkadaşlar, bu profiller terazisine, gönyesine bakılarak, yani normal bir alçıpan duvarı, yani alçıpancı gibi, hani biz alçıpancılıktan geliyoruz. Yani geleneğimiz, ilk yaptığımız işler alçıpan duvar bölme, asma tavan işleridir. Bu işlerle alakalı bilincimiz, müktesebatımız, çokça tecrübemiz vardır. Bu duvarların kurulumunu hani böyle metrekare üretelim, çabucak hemen duvarları kaldıralım, üçüne beşine bakmayalım. Yani milimetre, santimetre anlamında şeklinde değerlendirmiyoruz. Biz hani bir metrekare çoğaltalım, iş çoğaltalım, hani yevmiyemiz çıksın, işte paramız çıksın, yani yevmiyemiz çıksın, paramız çıksın hesabından ziyade işimiz düzgün çıksın matematiği yapıyoruz. Zaten bizim işimiz de budur. Başka bir şey bilmeyiz. Biz çelik evler üretiriz. Tam doğrulukta ve de işlevli ve de kullanılabilir durumda olmasına da özen gösteririz. 3-5 gün fazla çalışmanın kimseye zararı olmaz. Yeter ki yaptığınız iş düzgün olsun. Arkanızdan insanlar olumsuz düşüncelere kapılmasınlar. Onun için bugünkü yaptığımız kurulum işleri tam doğrulukta ve de gayet de düzgün oldu. Dün de zaten örnekte göstermiştim. Bu kaynak yerlerinin boyanması sürecini Bilal abi çok sıkı tutuyor. Hakikaten yani şu ana kadar size gösterdiğim kaynak yerlerinden aşağı yukarı hiçbir tanesi boyanmamış gibi durmuyor. Ben markete gittiğim zaman hemen gitmiş hepsini boyamış. Ellerine sağlık. Kendisine teşekkür ediyoruz özverisinden, hassasiyetinden dolayı. Çokça selam gönderiyorsunuz. Üzerime kalmasın diye çokça iletiyorum kendisine. Kendisi de yorumları zaten okuyor akşamları benimle beraber. Ne diyelim?
Yorum yazan tüm dostlara selam olsun. Çok teşekkür ederiz.
Yorum yazan tüm dostlara <laughs> selam olsun. Çokça teşekkür ederiz dediler kendileri. Mikrofon yok ya, onun için işte sesin duyuluyor değil mi? Ben de buradan anlatıyorum yani tercüme eder gibi. <laughs> Evet, sivrisinekler mesaiye başladı. Bizim mesai bitebilir artık. Ne diyorsun? Toparlanalım yavaş yavaş ha?
Sinek var abi, aşağıda var.
Var mı? Vallahi beni dün akşam fena kabarttılar ya. Evet arkadaşlar, bugünkü çalışmalarımızı da size yerinde ve de şeklen de izah ederek göstermiş olduk. Tabii ki de kaynak videosu hala aklımda, unutmadım. Bir de yakında 10.000 abone videosu demiştik. Yani 10.000 aboneye teşekkür videosunu ne zaman çekeriz? Belki bir hafta, belki bir haftadan daha az bir sürede 10.000 aboneye ulaşacakmışız gibi duruyor. Yani gidişat o yönde. Yeni gelen tüm dostları saygıyla selamlıyorum. Hepsi hoş gelmiş, hepsi başımızın gözümüzün üstüne. Sürçülisanımız oluyorsa bizleri affetsinler. Yeni gelen tüm dostlar bizim kanalımızı anlamaları, bilmeleri açısından bir iki videomuzu daha izlerlerse konseptimizin böyle inşaatlarımızı seri halde, yani ne diyelim işte İzmir Buca'da bir inşaatımız 83 günde bitti. 83 gün boyunca videolar çektik. 83 gün boyunca inşaatımızın her aşamasını sizlerle paylaşmış olduk. İnşaatımız bittikten sonra da o bütün videoları harmanlayıp size 1 saat 50 küsür dakika ve de 13 dakikalık da yine başka bir sitenin bizim adımıza, yani dünya geneline hazırladığı bir video var. Yani 3 milyondan fazla abonesi olan bir sitenin o evin videosunu tekrar bizler için kesip kırpıp 13 dakikaya sığdırıp o şekilde de paylaşımları oluyor. Dediğim gibi bizim işimiz budur. İşimizle ön plandayız. İşimizle kendimizi gösteriyoruz. Kaynak yapıyoruz, metapan vidalıyoruz, bordeks yapıyoruz, çatı yaptık, makaslar yaptık. Bizim işimiz çelik ev yapmak, çelik evler üretmek ve de bir inşaatı bitirip öbür inşaata gittiğimiz için hani bir inşaattan bir inşaata gidiyoruz. Bunun hangi ilde olduğunun önemi olmuyor bizim için. Mesela evveliyatta Tekirdağ'dan İzmir'e gittik. İzmir'den Kocaeli'ye geldik. Ondan önce Balıkesir'e gittik. Sonrasında tekrar İzmir olayımız var. Yani bizim için mesafe, yer önemli değil. İnsanların düzgünlüğü, güzelliği ve de ne istediklerini bilmeleri konusu bizler için önemli. Bize bu fırsatı veren ailelere, insanlara çokça teşekkür ediyorum buradan. Bizleri layık görüp malzemelerini emanet edip gördükleri işlerden bir güven sağlamış bir biçimde bizlere güvenmeyi, bizlere iş yaptırmayı tercih etmişler. Bizlere bu güzel evleri yapmaya teşvik ettikleri, fırsat verdikleri, bizlere güvendikleri için bize ev yaptıran tüm kıymetli insanlara, abilerimize, büyüklerimize, küçüklerimize buradan saygılarımızı, selamlarımızı gönderiyoruz tekrar. Memnuniyetlerle ilgili videolar da geliyor zaman zaman ve de daha önceden ev yaptığımız insanlarla da abi kardeş diyaloğu içerisinde görüşüyoruz. Tabii eskiye dayalı yaptığımız işlerden, yani çok eski tarihlerden bahsediyorum. Yani birkaç sene önce yaptığımız işlerden görüşmediğimiz insanlar elbette ki var, ancak bir şikayet gelmiyor. Yani görüşmediğimiz bir sıkıntı olduğu anlamına da gelmemiş oluyor tabii ki de. Onun için bizleri puanlamıyorsunuz çoktandır. Bilal abi birazcık diyor ki biz diyor neden hype puanlarından mahrum hype listesine giremiyoruz diyor birkaç gündür. Bizlere hype puanı veriniz. Kısa da olsa yorumlayınız. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, uygun gördüğünüz kimselerle, bu taraklarda bezi olan insanlarla ihmal etmeyiniz. Bu kadar sohbet yeter diyelim. Çok konuşuyorsun diye eleştiriyorlar sonra bazıları. Tabii ki de kimin ne düşündüğünün bizim konseptimiz açısından pek bir kıymeti yok. Bazen çok konuşuyoruz, bazen iş çok konuşuyor. Bizim bir iş tutuş biçimimiz var. Biz de böyle videolar hazırlayabiliyoruz. Belki profesyonel değiliz ama inşallah onu da yayıncılığı da, iş satmayı da hani görüntü olarak, video olarak, işte ne bileyim puanlamalara, keşfet diyorlardı değil mi önceden Bilal abi? İşte keşfete düşmeyi falan becerebiliriz inşallah. İnanın hala destek almıyorum. Hala kendi bildiğime göre videoların hatalı sözleri olan kısımları varsa kesip kırpmaya, işte konuştukça da yaptığımız işlerden görüntü bindirmeyi falan öğrendim yani uygulamadan. Ancak onu yapabiliyorum şu an. Başka da bir destek aldığım durum söz konusu değil. İnsan kendini geliştirmeli. Hiç bilmediğimiz programları indirip kullanmayı becermeye başladık. Neden? İhtiyaç var. Yani ne ihtiyacı var? Kendini anlatma ihtiyacı. Bu tarz işlerin çoğalması. Geçen gün bu Metapan diye bir malzemeden bahsetmiştik. Bununla ilgili Fikret abi geldi. Malzemeyi tanıttık, anlattık. Çelik evlerin Türkiye'deki payının çok düşük olduğunu söyledi. Neden öyle olsun? Yani yıkılmayan ve de depremlerde dayanıklı evler her yere inşa edilsin, edilebilsin yani. Bununla ilgili de kolaylıklar olsun. Ne bileyim, bakın burada biz mesela ruhsatımızı aldık, planımızı, projemizi aldık ve de betonarme evlerin çok daha fiyat olarak altına çok da güzel işler yapıyoruz. Öyle yenilikçi malzemelerin de bu metapan dediğimiz malzemelerin de bu tarz çelik evlerin dışında en azından kullanılmasının da dış etkenlere karşı ne kadar yalıtım sağladığıyla ilgili ve de nasıl ses ve ısı izolasyonu sağladığını, termos gibi evler olduğunu tabiri caizse Fikret abiyle bol bol dile getirmiş olduk. Bir aksilik olmazsa yarın kendisi tekrar uğrayacağını söyledi. Bu malzemenin çokça sorulara maruz kalıyoruz malzemeyle alakalı. Onun için tekrar gelip bir profile tutturalım. En azından nasıl oluyor, nasıl yapılacak veya bir duvarda bir uygulama gösterelim şeklinde bir teklifi oldu. Yani bu bilmeyenler için, malzemeyi tanımayanlar için eğitici, öğretici video olmuş olacak muhtemelen. Onu da anlattıktan sonra usta arkadaşlarımıza gönül rahatlığıyla tekrar işimize devam edebiliriz. Erdal abiyle görüştüm. Gönen'deki arkadaşımızla. Dedi o malzemeyi kullanabiliriz dedi. Çokça faydalı olacaktır. Yani biz faydalı olacağına inandığımız için zaten hem örnek teşkil etmesi bakımından bir projemizde kullanmak istedik. O da kendisi razı geldi. Razı geldi derken kendisi aradı bugün sağ olsun. Hem hatırımızı sordu hem sohbet ettik kısaca. Hem de malzemenin orada kullanılması durumunda o da memnuniyetini hani anlattıklarımızdan yola çıkarak memnun kalacağını inanmış bir durumda bizleri aradı. İnşallah orada uygulamalı da tamamen bir evde nasıl uyguladığımızı da sizlerle paylaşmış olacağız. Ne diyelim? Hayırlı akşamlar diliyoruz. Allah'a emanet olunuz. Bizleri puanlamayı, hype puanı vermeyi, Kısa da olsa videolarımıza yorum yapmayı ve de bizleri eleştirirken beğenmediğiniz bir durum olduğunda biraz da böyle insaflıca yaklaşmanızı, saygı sevgi çerçevesi içerisinde bizlerle diyalog kurmanızı sizden rica ediyoruz. Bizler kanlı canlı insanlarız, şovmen değiliz. Evimizden 5-600 kilometre uzakta, gurbette çalışan, çoluğumuzdan çocuğumuzdan uzak insanlarız. Bu duygu sömürüsü veya şudur budur değil. Hani şunu demek istiyorum. Biraz vicdanlı yaklaşmak lazım konulara, olaylara. Zaten yaptığımız işlerde bir hata kusur olduğu zaman kendimiz zaten bakın şurayı yanlış yaptık şimdi düzeltiyoruz diye söylüyoruz. Zaten o konuda pek bir şey söz konusu olmuyor. Ancak dediğim gibi gerek böyle anlatımlarımız, işte çok sohbet ettim, biz iş görmek istiyoruz, kaynak öğrenmek istiyoruz. Kaynak öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar dediğim gibi bunun biz kaynak değil çelik ev öğretiyoruz. Çelik evde kaynak bir tane konu, çelik evde 1000 tane konu var. Onun için kaynak öğreten videolar, diğer usta arkadaşlarımızın çektiği videolar var. Kaynak türleri var, çeşitleri var. Bir rutil elektrotla kutu profili 2 milimetre, bazik elektrotla da ağır çelikleri kaynatan, elektrik kaynağı kullanan sıradan kaynakçı ustalarız yani. Onun için biz öyle çok değişik şeyler, değişik materyaller kaynatmadığımız için işimiz tamamen çelikle ilgili, ev yapmakla ilgili, evde kullanılabilecek materyallerle yani kutu profillerle ve de ağır çeliklerle ve de kalın kutu profillerle çalıştığımız için bizim öyle kaynakla pek değişik türde kaynaklarla çok işimiz olmuyor. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olunuz. Kalınız sağlıcakla.